Merhabalar arkadaşlar. İngilizce 5000 kelime listesi video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuzdaki ilk kelime toplamda 1069. kelimemiz popular. Popüler demek. Well loved, çok sevilen anlamına gelen bir ifade. Express thanks, teşekkürlerini iletmek, ifade etmek manasına geliyor. Doorway, giriş, antre manalarına gelmekte. Political party, siyasi parti demek. Discuss, tartışmak anlamına gelen bir fiil. Plan, plan anlamına gelir. Aynı zamanda fiil olarak planlamak şeklinde kullanılır. Zone, alan, bölge demek. Soap, sabun veya fiil olarak kullanılırsa sabunlamak manasında kullanılır. Opera, opera demek. Intelligent, zeki, akıllı anlamına geliyor. Culture, kültür demek. Service, hizmet manasına gelir. Servis, hizmet anlamlarına gelmekte. Tradition, gelenek demek. Attentive, özenli manasına gelen bir ifade. Observant, gözlemci demek. Available, mevcut anlamında kullanılır veya geçerli manasında da karşımıza çıkabilir. Team, takım demek. Surface, yüzey anlamına gelen bir kelime. Tidy, düzenli demek. Nightmare, kabus anlamına gelen bir sözcük. Evet, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.